Bayer Leverkusen bu sezon bir kere yenildi. O yenildiği maç da Avrupa Ligi finali abi. İşte sırf bu yüzden onlara herkes satılık rebuild yapıyoruz. Xabi Alonso hocanın da nasıl üzüldüğünü görmüşsünüzdür. Ulan tek yenilgim var. Onda da Avrupa Ligi'ni kaybediyorsun. FC 24 kariyer modunda yepyeni bir herkes satılık rebuild videosuna hoş geldiniz. Bütün futbolcularımızı satılık listesine koyacağız ve ardından kiralık ve takas dışındaki bütün teklifleri kabul etmek zorunda kalacağız. Yani birisi gelip Patrick Schick'e 10 euro verip sahip olabilir mesela Patrick Schick'e. Böyle bir video. Yazın kimseyi alamıyoruz. Sadece bu satışlara iznimiz var. Kışında tam tersi kimseyi satıp gelir elde edemiyoruz. Sadece yazın bozulan kadroyu kurtarmak adına elimizdeki parayla futbolcu alabiliyoruz. Mevzumuz bu şekilde. Şimdi bütün futbolcularımızı transfer listesine ekliyorum dostlar. Şöyle herkese eklemiş olalım. Bu esnada sizden beğeni ve yorum bekliyorum ve bu arada 900 bin abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Artık 100 bine sadece 100 bin kardeşimiz kaldı. Acayip bir olay gerçekten. 900 bin abone için bu zamana kadar yanımda olan herkese çok teşekkürler. Umarım hep beraber daha uzun yıllar geçiririz. Ve şimdi artık oyunculara teklif gelmesi zamanı. Palacios Monaco istiyor. İlginç bir transfer. İlginç. Kabul ettik hemen. Yapacak bir şeyimiz yok. Zaten başka çaremiz yok abi. Evet. 1 milyon 700 Mbamba, Hlozek. Bir zamanların Wonderkid'i. Bay bay. Hala var abi, adam Wonderkid olmaktan kurtulamadı. Çıkamadı o döngüden yani. Evet, ilk oyuncumuz Palacios gitti. Ezequiel Palacios. Bu sezonda Leverkusen'in kilit oyuncularından biriydi. Ben Atalanta Leverkusen maçında Leverkusen'i tutuyordum. Xabi Alonso hocam hani bari her şeyi kazansın bu sezon. Hem namağlup hem bilmem ne bitirsin diye. Ulan son maçta yenildiler ya. Tabii yine ligi namağlup tamamladılar. Orası ayrı. Ama Avrupa Ligi finali bayağı bir kötü oldu bence. Andrich 29 milyon Bayern Münih. Bak bunun olacağını düşünüyordum. Bayern bizden oyuncu almak isteyecek diye düşünüyordum. Frimpong yapmayın abi. Patrick Schick kabul etmiyoruz çünkü takas tekliflerini kabul etmeyeceğimizi söylemiştik. Frimpong falan kötü oldu ama. Dur daha o gitmedi. Mbamba gitti. Frimpong kötü oldu abi. Frimpong işi iyi olmadı yani, onu söyleyeyim. Bir de Dortmund alıyor yani. Al işte Frimpong şimdi gitti. Ya bizim takımın en karakteristik oyuncularından biriydi ya. Dortmund'a gitti abi. Oo başım ağrıyor abi bu şey. Ardenovic'teki başım ağrır. Ayman ağrır. Başım ağrır diyorduk buna. Bu arada Ardenovic niye gelmiyor diye soran kardeşler var. Haklısınız. Birazcık Ardenovic'i boşladık. Ona çok güzel bir final bölümü yapacağız ve orada neden böyle olduğunu da aslında size anlatacağım. Andrich Bayern Münih yolcusu. Şu anda takım bir yaprak dökümü edasıyla dağılıyor abi. Yaprak Dökümü diye bir dizi vardı. Annemler çok severdi. Ben de küçükken onların yanında yemek yerken falan izlemiş oluyordum. Şevket vardı, para kaptırıyordu falan. Yaprak Dökümü. Neyse. Kaç oyuncu daha gidecek ya? Bayağı bir iyi oyuncularımız gitti zaten. 2, 4, 5 oyuncu daha gidecek. Ondan sonra satamıyoruz. Wirtz gitmesin, Grimaldo gitmesin en azından. Orta sahada mesela mahvolduk. Kesin formasyon falan değiştirmek zorunda kalacağız. Tapsoba'ya transfer teklifi var. 38. Fosu Mensah 2 milyon. Hincape. Bütün adamlarımız gidiyor abi. Herkes gidiyor. Gitmeyen yok yani. Adli için serbest kalma bedeli ödeniyor. Tamam ödensin. Yapacak bir şey yok. Sonuçta para veriyorlar.
Şunu da kabul edelim. Etmediğimiz var mı? Tah için bir teklif. Alın, herkesi alın. Bütün stoperlerimizi alın ki biz sürekli gol yiyelim abi, tamam mı? Bizi mahvedin yani. Mahvedin bizi. Bravo. Al Hilal. Şerefsizler. Herkes gidiyor abi. Herkes gitti. Takımda oyuncu kalmadı. Al, zaten daha satamıyoruz. Stoperlerimize bak. Başka stoper de yok. Ağlayacağım şimdi. Abi harbi ne yapacağız? Stoperimiz yok lan. Ana biz mahvolduk. Şöyle bir formasyona dönsek. Stanisic burada. Sağ kanat bekte 69'luk adam. Yok, 59'luk stoper oynuyor mesela. Ne yapacağız abi? Şaka burada desen. Wirtz, Hofmann onlar orada oynasa. Onyeka diyor. Kanat yok mu lan başka? Adli Madli oynamaz mı? Adli oynar orada. Allah kahretsin. Abi yok, böyleyiz. Çok kötüyüz. Mecbur ilerleyeceğiz. 415 milyon euromuz var. Bir de o kadar adam gitti. Yani abi iyi de para gelmedi ya. 73, 51. Baksana abi o kadar adam gitti. Rezalet ya. Ne diyeyim ki, Ocak 1'e gitmek zorundayız zaten şu an. Ocak 1'e doğru simüle ediyoruz. Hani bu bir zorunluluk. Yani başka bir şey yok. Zorunluluktayız. Al yani herkes bizi yeniyor abi. Herkes bizi yeniyor ya da berabere kalıyoruz falan. Leverkusen ruhu bu değil. 4-1 yendi bizi Bayern. Bari Avrupa'da yenilmeyelim. Tamam, Avrupa'da kazandık. Güzel. Güzel. Hedefimiz Avrupa'ydı zaten. Haydi abi 3-1. 2-0. Güzel güzel güzel. Ligde de arada kazanıyoruz ha. Wirtz Mirtz oynuyor abi. Wirtz'in gitmemesi iyi oldu. Wirtz önemliydi bizim için. 3-0 tamam. 2-2 güzel. Hadi abi 2-0. 2-0 2-0 gidiyoruz. Gayet iyiyiz. Çok güzeliz lan. Tamam. Tamam, böyle iyiyiz. Böyleyiz. Kötü değil o kadar. Yani ligde şampiyon olamaz bu sonuçlarla ama yine de iyiyiz bence. Bakayım. Boniface, Boniface. Tamam, orada bir şeyler oluyor. Puan durumu 7.yiz. Birinci kaç puan? Biz 23 puandayız. Birinci 38 puan. Yani farkı açmışlar. Avrupa'da ilerliyoruz değil mi bir yandan, ona da bakayım. Avrupa Ligi'ni almamız lazım bu sezon. Misyonumuz oydu. Lider çıkmışız gruptan. Tamam. Şimdi abi bu takıma ne lazım? Bir kaleci, iki stoper, bir sağ bek. 4 oyuncu etti lan şimdiden. Bir merkez orta saha, bir de kanat. 6 oyuncu etti. Allah kahretsin. Dev bir transfer listesi hazırladım abi. Önce kaleci 60 milyon euro falan vereceğiz. Kalecimizi çekeceğiz. Tamam mı? 52 diyeyim. Şöyle 52 ile bir teklifi açayım. 72 diyorlar. Çok fazla istediler. 54 diyeceğim. 63 diyor abi. 60'a biz bunu bağlayalım, geçsin gitsin. Tamam. Görüşmemizi yapalım. Çok önemli diyeceğim. 4 yıllık tamam. Serbest kalma bedelini yok say. Reddet. Maaş. 40 maaş. Tamam. İyi iyi. Kaleciyi çözdük. Hem genç hem de yüksek overall'lı bir kalecimiz var. Bu çocuklar 85-86 olur finale kadar. Bizim hedefimiz bu sezon Avrupa Ligi'ni almak bak. Yani transferleri ona yönelik yapıyorum. Merkez orta saha eksik demiştik. Gimareş'i alacağız. Pahalı bir transfer olacak bizim için ama orta sahada Şaka'nın yanına Gimareş burada çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bir 70 milyon euro ona bayılacağız. Tamam, onu sonra bayılacağız. Sonra yapacağız onu. Sağ kanat Kulusevski 60 ile 75 arası diyor.
Kulusevski için hemen konuşalım. 68 diyeceğim. Fazla verdim. Fazla verdim abi. Ben biliyorum fazla verdim ya. 62 diyelim bari. Fazla fazla vermiş olduk. 66 tamam. Neyse görüşmesini yapalım. Bunu bir alalım. 5-6 milyon fazla verdik fazlaysa da yani. Tamam güzel. Kulusevski'yi aldık. Sola da bir Cody Gakpo çekelim. Tamam mı? Kanatları yenileyelim. Hofmann falan yedek olsun abi. Hani yedeklerimiz de kuvvetlenmiş olur. Gakpo için 51 milyon euro vereceğim. 55. 51'de ısrarcıyım hocam. 52. Klopp hocam zaten gidiyorsun ya. Tamam aynen. O şey de oydu hani. Zaten gidiyorsun hocam, yapmadı. Schlotterbeck. Stopere onu alacağız ve. Schlotterbeck'e 65 falan versek. Bir tane daha stopere ihtiyacımız var. Sol stoperde onu kullanacağız. 55 teklif edeyim. Hayır abi bak birini veremiyoruz mesela, olmaz. 54, 55 vermiş olacağız yine. 77. Hayvan oğlu hayvan mesela. Yani şimdi ben nasıl söveyim sana? Düşünmek için zamana ihtiyacımız var dedi. Tamam. Lisandro Martinez'i de deneyebiliriz bu arada. Bu ikisini alabiliriz ha. Bu ikisi olabilir. 60 milyon euro önereceğim. Yine Patrick Schick diyorlar. Kafayı yiyeceğim ya. 60 milyon euro hadi. 61 eyvallah alalım. Görüşme yapalım. Martinez gelsin abi. Stoperlerimizi yenilememiz lazımdı. Dediğim gibi biz Avrupa Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Ona geldik yani. O yüzden geldik. Eyvallah 160 kaldı. Stoper Gimareş, bir de sağ bek alacağız. Sağ beki belki Süper Lig'den çözebiliriz. Ona bir bakacağız yani. Takım şu an şu şekil oldu. He, biraz daha dediğim gibi takviyeye ihtiyacımız var. Schlotterbeck 75 milyon euro diyor. Görüşmesini yapalım. 75 de fazla abi. 65'e anlaşalım ya. 72 diyor. 66'ya anlaşalım hadi. Tamam. Güzel. Schlotterbeck'i de aldık. Maaş 70 maaş verirsek kabul eder bence. 91 milyon euromuz kaldı. Abi ucuz Osayi var yani, ucuza oyuncu kapatmak istiyorum. Normalde ilk Boya'ya baktım. Boya 34 milyon euro, bak göstereyim size. Yani Sacha Boey'i istedim ilk ama o çok pahalı. Bek böyle potansiyelli başka kim var diye düşünüyorum. Fener'den Ferdi var. O da pahalıdır ama o da çok ucuz değildir. 23 abi. O da bir de Atletik Bilbao'ya gitmiş. Osayi'yi alabiliriz biz ucuza. Çünkü Gimareş artı bir transfer daha istiyorum. O bir transfer sürpriz abi. Şimdi bozalım sürprizi. İşte sürpriz. Cristiano Ronaldo, bir ara böyle bir haberler çıkmıştı hatırlayacak olursunuz. Şu anda o haberleri gerçekleştireceğim. Cristiano Ronaldo'yu buraya getiriyorum. 17 milyon euro önereceğim Ronaldo için. 23 diyorlar. Çok fazla para ama 20 milyona alırım. 20 milyon euro da ısrarcıyım. Kabul ettiler, güzel. Bir çıtır pazarlık denedik, kanmadım o pazarlığa. Çok önemli diyelim. Kaç yıllık? 3 yıllık. Kabul edelim. 53 milyon bonusu kaldıralım, teklifimizi yapalım. 60 milyon tamam. 60 bin ne milyonu ya. Kafa gitti iyice çünkü ben bir yandan Osayi'yi kaça alırız diye düşünüyordum. Bu iki transferi yapınca Gimareş'i alamayacağız. Başka bir merkez orta saha almak zorundayız gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Gimareş işi biraz hayal olacak. Ya bizim kendi sağ kanat bekimiz aslında 78 overall. O yüzden Osayi şu anda mantıksız. Merkez orta sahaya Orkun'u alacağım. Tamam mı? Orkun'dan para kalırsa Osayi'yi de bir deneriz. Ama önceliğim şu anda Orkun ve Orkun için 52 milyon euroluk bir teklifte bulunacağım. 74 dediler mesela. Belli ki paramız kalmayacak. 55 milyon euro diyeceğim. 60 diyorlar. 56 diyeceğim.
Tamam, güzel. Güzel. Çok iyiyiz. Orkun'u alalım. Kalan paramız ne kadar? Osayi'yi alamıyoruz herhalde. Başka transfer yapmayız. Gerçi Osayi'ye para kalıyor lan. Olmadı bir çıtırına Osayi'yi de alırız yani. Bakalım. Şu maaşını verelim Orkun'un. 60 maaş vereceğiz yani. Tamam, orada 19 alıyormuş da. Sonuçta Almanya'ya geliyor. Tamam. Osayi Samuel için de bir 6 milyona falan anlaşırsak abi onu da alırız. Paramız yetecek gibi duruyor. 6 milyonluk bir teklifte bulunuyorum. Teklif uygun dediler lan. Gerçek hayatta 6 milyona satılırsa bu arada Fenerler kızar. Çok önemli diyelim. Nadir oyuncu diyor. Hayır oğlum ya, ne nadiri. Önemli diyeceğiz o zaman. Oynayacaksın sen. 3 yıllık. Yok sayalım serbest kalmayı. 30 maaş vereceğim. 32 istiyor ulan. Neyse tamam. Şimdi bak takıma bak. Orkun'u ekledik. Orkun merkez orta saha, tamam mı? Kulusevski, Wirtz, Schlotterbeck, Stanisic. Buraya da Osayi Samuel'i ekledik. Stanisic de yedeklerimizde olsun. Boniface yedeklerimizde olsun. Başka Adli artık yedeklere giremeyecek. Tella, Adli de girebilir. Evet, yedeklerimiz böyle. İleri at ağırlıklı bir yedek hattımız var. Bu şekildeyiz abi. Bütün transferlerimiz bitti. Bence iyi transferler yaptık. Ben bu takımda kaptanlığı Wirtz'e veririm. Ronaldo ağabey de kaptan ama gizli kaptan, öyle düşünün. Ronaldo yeni geldiği için açıkçası ona vermedim. Bir de sonuçta işleyen bir Leverkusen yapısı var. O çocuklara da ayıp olurdu. Şöyle aldığımız oyuncular Orkun, Schlotterbeck, Ronaldo, Osayi, Lisandro Martinez, Kulusevski, Costa, Gakpo. Bak düşün, bunları aldık. Sayarken yoruldum. Bayağı bir transfer yaptık. Gakpo'ya sol kanat verelim hemen. Gakpo çünkü OF oynuyor. Onu sol kanat oynatacağız. 2 haftada oluyormuş abi. Hemen 2 hafta ilerleyelim. Avrupa'da da maçlarımız var. Önemli yani. Şu anda ligde de iyi gitmemiz lazım artık. Ligde de kazanmamız lazım. İyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Cody Gakpo sol kanat oldu. Böyleyiz aga. Böyleyiz, iyiyiz bence. Hadi bakalım hayırlısı. Bundan sonrası artık biraz şansımıza da kalıyor. Avrupa'da ne yapacağımız önemli. Şöyle bir Bayern maçından sonrasına doğru simüle edelim. Leipzig'e yenilmiştik. Berabere kaldık. Mönchengladbach kaybettik. Yapma abi. Ne olduk ya? 2-2 ne oluyoruz abi? Hayırdır? 2-1 abi ne oluyoruz? Yenildik herkese. Avrupa'da rakibimiz hala belli değil. Biraz daha ilerleyelim. Heidenheim'ı yendik, güzel. Dünkü Cross videosunda Cross'un transfer olduğu takımlardan biriydi Heidenheim. Ajax'la oynayacağız. Yeneriz abi. Ben yeneceğimizi düşünüyorum. Ya kadroya bakıyorum, Ronaldo falan düşmüş ama hala Ronaldo'dur o. Sıkıntı yok. Ajax ters takım olmasına rağmen gelin bakayım buraya gel. Gel 2-1 güzel. Ronaldo Hoffman güzel. Ajax ikinci maçı. Hop. Tamam güzel. Abi kalecim niye -1? Diğer kaleci mi oynuyor? Bu mu oynuyor ya? Ne alaka ya 82'lik adam. 84'lük kalecimiz var ya. Avrupa maçlarında ben onu oynatacağım. Mutlu olsun biraz. Tamam 2-0. Gakpo Kulusevski güzel. İlerliyoruz abi Avrupa'da. Şu anda çeyrek finaldeyiz. Rakipleri öyle incelemeyeceğim. Bu turda da Avrupa'da rakip inceleyince iyi olmuyor. Biraz daha sonra incelemek lazım. Sporting Lisbon'la eşleştik. Gayet güzel. Gyökeres orada. Aman. Abi Gyökeres sıkıntı ya. Harbi sıkıntı. Wirtz 89 olmuş şu arada. Kaptan yaptıktan sonra da ekstrası oldu onun. Gyökeres, Nuno Santos, Marcus Edwards. Sevdiğimiz oyuncular var karşıda ama biz bunları yeneceğiz. 3-2. Wirtz, Gakpo ve Kulusevski. Güzel. Ligde durum nasıl? Abi ligde var ya, bir iki galibiyet almış olsaydık şu anda Dördüncüydük en kötü ya. İleri hatta zaten yetişemeyiz de. Sporting ikinci maçı. Bak berabere falan kalıyoruz ligde, aptal gibi. Salak gibi berabere kalıyoruz ya. Neyse Sporting Lisbon ikinci maçı. Gel bakayım. Gyökeres Gyökeres hepsi gelsin. Gelmeyen kalmasın, öyle söyleyeyim. 2-0 Kulusevski Hofmann. Çeyrek finalde geçtik. Yarı finaldeyiz artık. Finale iki maç kaldı. Kurduğumuz takımın başarılı olduğunu düşünüyorum. Feyenoord'la eşleştik. Kolay da bir Avrupa yolu oldu aslında. Hani Avrupa yolunda da öyle çok zorlandığımızı düşünmüyorum şahsen. Gimenez, Minte. Aa, Minte tanıdık oyuncu yine dünkü videodan. 3-1. Helal olsun. Gakpo, Orkun Kökçü. Martinez, Wirtz kırmızı görmüş olabilir, o nazarlık. Hofmann oynar onun yerine. Sıkıntı yok. Dördüncüyüz ligde. Ligi de böyle bitireceğiz gibi. Frankfurt yendik. Hadi abi Feyenoord, hadi abi. Hadi abi. Gel bakayım. Tamam, Wirtz yerine Hofmann oynayacak. Güzel. Güzel. Ronaldo, Gakpo falan güzel. Ronaldo her maç gol attı abi. Avrupa'ya geri dönmeyi bekliyormuş adam ya. Finalde rakibimiz Benfica. Orkun Kökçü Benfica'nın eski oyuncusu ve ben Benfica'dan nefret ederim biliyorsunuz. Finalde onlara karşı oynayacağız. Gelsinler. Sonuna kadar bekliyorum. Benfica'ya karşı biliyorsunuz bu seride artık şey yapıyoruz. Simüle ediyoruz maçı ama biz kenarda bekliyoruz simüle olurken. Takımımız zaten güzel. Bir sezon değerlendirmesi yapalım hızlıca. Benfica maçına geçmek istiyorum. Dördüncü bitirmişiz ligi. 59 puandayız. Eyvallah. DFB Pokal burada elenmişiz. Nerede elenmişiz peki burada? Leipzig'e elenmişiz. Tamam. Avrupa Ligi finale kaldık zaten biliyorsunuz. Burada oyuncu istatistiklerinde Lukaku, Abraham falan, bizim gol kralı yok mu abi? Yokuz. Asist kralında Cristante, Bernard, Paredes, Hofmann'ı görüyoruz. Hofmann güzel. Gol yenmeyen maçta da yine kimseye göre Hradecky var 9. Abi Hradecky'yi çok oynatmış ya. Hradecky Bundesliga'da da şey. Abi bu nasıl bir şey ben anlamadım. Sinirim bozuldu şu an. Kimse yok listede. Bizden kimse yok. Bizim oyuncular ne yaptı oğlum? Gerçi biz Ocak'tan sonra aldık. Tabii ki olmamaları doğal. Çoğunu Ocak'tan sonra getirdik. Wirtz 13 gol 6 asist. Kulusevski 13'e 6 bak Ocak'ta gelmiş mesela. 23 maçta Wirtz'in neredeyse yarısı. Görüyorsunuz. Gakpo 13'e 5. Schick 10'a 2, Hofmann 10'a 7, Ronaldo 7 gol 3 asist. Gayet iyi bir performans sergilemiş takım. Kutluyorum. Osayi de bir gol atmış geldiğinden beri. Stoperler falan da gelişti abi. Finalde var ya Benfica'ya şov var, ben size söyleyeyim. Benfica'ya acayip bir şov geliyor. Bir gelsinler bakayım, hayırdır kaç bucak olduğunu göstereyim onlara dünyanın. Benfica'ya. Sevmem Benfica'yı. Evet biz açık maviyiz. Açık lacivert diyordum. Benfica'da ulan iki takımın da renkleri hiç değil bu yani. Finalde bunları mı giyindiniz? Neyse. Aman abi aman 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 Benfica'dan gol yemeyelim hemen. Hemen öyle gol yemeyelim abi, yapmayın. Yapmayın abi. Saçmalamayın, yürü. Yürüdün. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin. Döndün. Müthişsin. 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 Yapma. Çok güzel aradan oynadık. Sağdan kaçan var. Verdik pasımızı. Yürü oğlum. İçeride vursun. İçeride vursun. Vursun artık içeride.
Abi vurun artık. Hay Allah be. Bak ya, bak ya. Ulan vursanız artık. Olmuyor abi bir türlü. Güzel vuruş topa babacım. Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo bir anda gol oldu. Nereden çıkardın Ronaldo Reis o golü? Helal olsun, Cristiano Ronaldo attı. Yürüyün oğlum. Benfica'yı mahvetmeye geliyoruz. Ronaldo alışıktır Benfica'yı mahvet. Hocam. Yapma onu, geldi adamlar. Yapma onu. Yapma onu, kapat orayı işte, helal. Helalsin. İlk yarı böyle bitsin abi. İlk yarı böyle bitsin. İlk yarı böyle bitsin. Aman hocam. Tamam. Uzaklaştır. Vur artık şu topu. Tamam güzel, ilk yarı bitti. Heriflerin bir şutu var. Devam böyle ya. Böyle devam abi. Böyle devam. Biz alacağız bu maçı. Yürüyün oğlum. Yürüyün, güzel paslaşın. Güzel paslaşın abi. Forma numaralarını Ronaldo'ya 15 vermişiz ya. O hakaret olmuş. Özür diliyoruz Ronaldo'dan. Hadi abi, sol taraf güzel. Güzelsin. Soldan geliyorlar. İyisin. İyisin. Hadi indirdim. Vur artık, biri vursun. Dakika 60. Kapat orayı, herifler geçti. Bak heriflerin bir şutu vardı şu ana kadar. Sakın gol yemeyin, 1-1 olmasın. Hocam faul yok mu orada? Tamam. Hadi abi. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Ceza alanına girdik. Vur. Ah ah ah. 16 kim? Orkun Kökçü vurdu, olmadı. Şimdi korneri kullandık. Arka tarafta Orkun Kökçü aldı. Orkun. Bir korner daha hocam. Hocam bir korner daha. Sert kullanıldı, olmadı. Olmadı, sert kullanıldı, olmadı şimdi abi dur. Oyunu durduracağım bir. Bir durduracağım. Abi takım yönetimine bastım. Ne oldu şu an? Abi oyuncu değişikliği yapacaktım. <laughs> Haha güzel. Arkadaşlar oyun dondu. Oyun şu anda çöktü. İşte FC 24. Müthiş. Abi böyle bir bug yani. Daha önce başına gelen var mı? Yorumlara yazın. Bu bug yüzünden maçı tekrar açmayacağım. Çok sinirim bozuldu. Gakpo yerine orada Hoffman'ı atacaktım. Bir şeyler yapacaktım yani. Oyunu bir durdurduk. Hareket etmiyor oyun. Baksana. Sinirim bozuldu ya. Tamam abi. Neyse biz Ronaldo'nun golüyle kazandığımızı düşünüyoruz. Burayı bildi bence başarılı bir şekilde tamamladık. Zaten finale kadar kalmak da bir başarıydı. Finalde de öndeydik oyun donduğunda. O yüzden kazandığımızı varsayıyorum. Önümüzdeki videolarda neler görmek istersiniz FC 24 kariyer modunda? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi. FC 24 seninle görüşeceğiz.